Üzerinde yaşadığımız dünya Allah'ın mucizesini adeta gözler önüne seriyor. Dünyanın akıllara durgunluk verecek kadar yaşlı olduğu biliniyor. dört buçuk milyar yıldan daha fazla yaşı olan mavi yuvamızda milyarlarca yıllık yaşında birçok olağanüstü olay gerçekleşti. Dünya hakkında duyacağınız en ilginç gerçeklere hazır olun. İşte başlıyoruz. Pembe Göl. Mavi, yeşil ve kahverengi olarak görmeye alıştığımız göllerin bazıları yıl içinde sıcaklık değişimine bağlı olarak renk değiştiriyor. Turistlerin oldukça ilgisini çeken bu göllerin pembe rengini alma sebepleri arasında güneş ışınlarının açısı ve yoğunluğu, gölün tuzluluk oranının yüksekliği ve sıcaklıkla temas ettiğinde pembe bir renk oluşmasını sağlayacak alg ve bakterilerin bulunması yer alıyor. Bazıları tüm sene boyunca pembe olan bu göllerin çoğu yıllık sıcaklık oranlarına göre renk değiştirebiliyor. Göle girmekte hiçbir sakınca yok. Hatta ona bu rengi veren algler bazı kozmetik ürünlerinde de kullanılıyor. Göle pembe rengini veren algler özellikle sıcaklığın ve tuz oranının arttığı yaz dönemlerinde kırmızı renkli beta karoten adlı bir madde üretiyor. Aynı dönemde halobakteriler de fazla ürediği için gölün rengi tamamen pembeye dönüyor. Sıcaklığın etkisi azalınca da beta karoten üretimine gerek kalmıyor ve kırmızı pembe renkler gölden kayboluyor. Pembe göllerin arasında en büyüleyici olanı Avustralya'daki Hillier Gölü. iki yüz elli metre genişliğe ve altı yüz metre uzunluğa sahip Hillier Gölü'nün rengi yılın neredeyse tamamında pembe kalıyor. Gölün çevresi yeşil ağaçlarla çevrili olduğu için etkileyici bir manzara ortaya çıkıyor. Bunun dışında Avustralya'daki Hood ve Quairading Gölü, İspanya'daki Torrevieja Gölü, Senegal'deki Retba Gölü, Azerbaycan'daki Masazir Gölü ve Çanakkale Dalyan'daki Tuz Gölü dünya üzerindeki pembe gölleri oluşturuyor. Kalbi dışarıda olan kız. Güney Florida'da annesiyle yaşayan Rus asıllı Virsavia, sağlıklı doğumlarda milyonda beş buçuk oranında görülen ve hayati organların dışarıda bulunmasına sebep olan Cantrell Beşlisi adında bir rahatsızlıkla savaşıyor. Kalbi dışarıda. Virsavia'nın kalbi göğüs kafesinin içinde değil, göğüs ve karın bölgesinin arasında dışarıda yer alıyor. Kalp atışı izlenebiliyor. Küçük kızın kalbinin atışı ince deri tabakasının altından rahatlıkla görülebilir durumda. Yıllardır tedavi görüyor. Virsavia'nın annesi Dari Borun, Boston Çocuk Hastanesi'nde kızının bu nadir görülen rahatsızlığını tedavi etmesi için bir doktor buldu. Kıyafet seçiminde bile dikkatli olmak zorunda. B B C muhabirlerine konuşan küçük kız, kalbi zarar görmesin diye seçtiği kıyafetlere dahi özen gösterdiğini, genelde yumuşak kumaşlar tercih ettiğini söylüyor. Yıldırım topu. bin dokuz yüz altmışlara kadar birçok bilim insanı dünya çapından gelen benzer raporlara rağmen yıldırım topunun bir şehir efsanesi olduğuna inanıyorlardı. Ardından yapay ortamda kısa süreli bir benzerini oluştursalar da bu doğal fenomenin ardındaki gizem hala çözülmeyi bekliyor. Amerika'nın Ohio eyaletinde geçtiğimiz günlerde yakalanan bu görüntüler ise akıllara yıldırım topu fenomenini getirdi. on beş saniyelik video gök gürültülü sağanak yağış esnasında yere düşen bir yıldırımın küre şeklinde uzun süre yuvarlandığını gözler önüne seriyor. Yıldırım topu ender rastlanan gizemli doğa olaylarından biridir. Mucize bebek Erika Norby.
Henüz bir yaşındaki bebek sadece bir tişört ve beziyle eksi yirmi dört derece soğuğa ne kadar dayanabilir? Bu sorunun cevabına sıra dışı bir örnek var. Erika Nordby, Rika ve yirmi altı yaşındaki annesi Leyla Nordby bir Şubat akşamını arkadaşının evinde geçiriyordu. Leyla ve arkadaşı Erika'ya bakması için gece saatlerinde bir akrabalarını çağırdı ve dışarı çıktılar. Eve döndüklerinde ise bakıcı kilidi olmayan arka kapıdan çıktı. Daha sonrasında uyuyan Leyla gece üç gibi uyandı ve bebeği Erika'nın uyuması gereken saatte yatağında olmadığını fark etti. Leyla telaşla etrafa baktığında karda ayak izleri gördü ve takip ettiğinde kızı Erika'yı kar içinde uyurken gördü. Leyla kızını kucağına alıp eve taşıdı. İlk yardım müdahalelerine rağmen Erika'da değişiklik olmadığı için acilen hastaneye kaldırıldı ve hastane ekibi öldüğünü düşündü. Hayati bir belirti göstermeyen Erika bir süre sonra bebek bedeniyle bir mucize gerçekleştirdi ve kalbi atmaya başladı. Ellerinde ve kollarında kalıcı hasar kalma ihtimali de vardı. Fakat Erika bunu da fizik tedavi yöntemleriyle atlattı. Erika şimdi bile hala mucize bebek olarak anılıyor. Jean Hillard. Aralık bin dokuz yüz seksende Jean Hillard adında on dokuz yaşında genç bir kız oldukça soğuk bir gecede Minnesota'da karlı ve buz tutmuş yollarında babasının arabasını sürerek evine dönüyordu. Frenleme önleyicisi olmayan arabayla buzlu yolda giderken kaza yaptı ve bir çukura düştü. Kazayı ufak tefek sıyrıklarla atlatan Hillard kısa mesafede bir arkadaşının evinin olduğunu hatırlayarak yürümeye başladı. Hillard belki de kazanın şokuyla eksi altı derece olan havanın soğukluğunu fark etmedi. Fakat giderek donuyordu. Buna rağmen arkadaşının kapısının önüne kadar gelmeyi başardı ve kapının önünde yığılıp kaldı. Arkadaşı onu ancak ertesi gün fark etti ve Hilliard'ın vücut sıcaklığı eksi otuz dereceye kadar düşmüştü. Bunun üzerine hemen hastaneye gittiler. Arkadaşı haklı olarak Hilliard'ın geri hayata dönemeyeceğini düşündü ve işler de bu noktada tuhaflaşmaya başladı. Hillard yirmi iki saat donmasına rağmen yaşıyordu. Hastaneye geldikten sonra doktorların dahil herkesin ümidi bitmişti. Ama Hilliard'ın bilinci yavaş yavaş kendine geliyordu. Bu olay bir mucize olarak günlerce konuşuldu. Dizana Simmons. Amerika South Carolina eyaletinde yaşayan Dizana Simmons'ta kalp genleşmesi hastalığı bulundu. Bunun üzerine yeni kalp takıldı ve vücudu bu yeni kalbi reddetti. dört ay boyunca yeni kalp bekledi ve kalpsiz olarak yaşadı. Bu dört ay süresince suni kan pompalama cihazıyla yaşaması sağlandı. yüz on sekiz gün süren bu sürecin ardından doktorlar onun için uygun kalbi buldu ve Dizana yaşamaya devam etti. Zahra Ebu Talip. Fas'ta yaşayan Zahra Ebu Talip bin dokuz yüz elli beş yılında doğum için hastaneye geldi. Hastanede başka birisinin sezeryen doğum yaparken ölmek üzere olduğunu gördü. Bu onu doğum yapmaktan vazgeçirdi. Bir süre sonra ağrıları da geçince onun bir uyuyan bebek olduğunu düşünerek kırk altı yıl boyunca aldırmadı. yetmiş beş yaşında ağrılar ortaya çıkmaya başladı ve bu ağrılar günden güne çoğaldı. Doktorlar ultrason ile Zahra'nın karnını incelerken ölü çocuğu fark ettiler. Bu cenin yıllar boyunca çevre organlara zarar vermişti. beş saat süren operasyonun sonucunda ise annesinin karnında kireçleşen cenin başarıyla alındı. Bu büyük mucize bütün doktorları şaşırtmıştı. Tıp dünyası da kadının bu şekilde nasıl hayatta kaldığına inanamadı. Leonid Rogozov.
Leonid Rogozov yirmi yedi yaşında genç bir doktorken yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış bir tarihinde şiddetli ağrılarla bir güne başladı. Kendisi de doktor olduğu için bu semptomların apandisten kaynaklandığı teşhisini koydu. Onu ameliyat edecek bir başkası olmadığı için bir şoför ve meteoroloğun eşliğinde iki saat gibi kısa bir sürede kendisini ameliyat etti. Dünyada kendi kendine cerrahi müdahale yapan ilk doktor olarak yıllar sonra bile hatırlanmasını sağladı. Yaptığı bu operasyon ile Order of the Red Banner of Labor ödülüne layık görüldü. Lorna Beerley. kırk dokuz yaşındaki büyük anne Lorna Beerley öldüğü düşünülen bir kalp krizi geçirdi. Yapay yöntemlerle canlı tutuldu ama doktorlar ailesine ölmüş olduğunu temin etti. Ancak kırk beş dakika sonra yüzü yeniden renklendi ve gözleri titredi. Hemşireler normal refleksler olduğunu söyledi. Ancak ailesi pek ikna olmamıştı. Sonunda Lorna gözlerini açtı ve hayata yeniden döndü. Böylesine uzun bir süre sonra bile beyin hasarı yoktu. Peter Skyllberg. İsveçli adam Peter Skyllberg karla kaplı arabasında iki ay boyunca hiçbir yiyecek olmadan ve donma sıcaklığına dayanarak kurtuldu. Bilim adamları karın hayatta kalması için iki güçlü malzeme sağladığına inanıyor. Su ve yalıtım. Erimiş kar suyunu içecek olarak kullandı ve aracının karla kaplı olması onu sıcak tutmak için bir iglo etkisi yarattı. Albert Stevens. Hükümet terminal kanserden ölüme mahkum olduğuna inanılan Albert Stevens'a bir deneyim parçası olarak bilgisi olmadan plütonyum enjekte etti. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte ise ölümcül dozun çok üstünde yüz otuz bir K B Q plütonyum enjekte edildi. yirmi yıl boyunca yaşadı ve kalp hastalığından öldü. Bir çalışanın maruz kalabileceği radyasyon miktarı sıfır virgül beş S V'dir. Ölümünden sonra kanser olmadığı keşfedildi. Salvador Alvarenga. otuz altı yaşındaki bir balıkçı olan Salvador Alvarenga küçük bir teknedeyken şiddetli bir fırtına tarafından alınıp götürüldü. dört yüz otuz sekiz gün veya kabaca on dört ay sonra El Salvador'dan altı bin yedi yüz mil uzaktaki Marshall Adaları sahilinin açıklarında canlı olarak bulundu. Anatoly Bugorski. Rus fizikçi Anatoly Bugorski başını bir parçacık hızlandırıcı içine sıkıştırdı. Güneşten binlerce kat daha parlak bir ışık gördüğünü ancak acıyı hissetmediğini söyledi. Yüzünün yarısı o sırada fark edilmeden şişti. Ancak sonunda normale döndü. Sol kulağında işitme kaybı dışında başka bir yan etki yoktu. Bilim adamları hayatta kalmasının bir mucize olduğunu söylüyor. Violet Jessop. Violet Jessop turistik gemilerde çalışmaya başladı. Büyük bir kaza geçirdi ve hayatta kaldı. Daha sonra ailesi onu Titanic'te bir iş için ikna ettiğinde ne olacağı hakkında hiçbir fikri yoktu. Tavsiyelerini dinledi ve mürettebat oldu. Titanic bir buzdağına çarptığında can kurtaran on altıya çıktı ve hayatta kaldı. Daha sonra bulunduğu gemi olan Britannic bir Alman U-botu tarafından yerleştirilen mayına çarptığında yine hayatta kaldı. Poon Lim.
üç Kasım bin dokuz yüz kırk ikide Poon Lim'in gemisine bir Alman U-botu çarptı ve gemi hızlı bir şekilde battı. Poon Lim dışındaki bütün yolcular öldü. Lim yüz otuz üç gün boyunca denizde kayboldu. Bu süre zarfında balık tuttu ve martı avladı. Oradayken bir kargo gemisi, bir Amerikan uçağı ve bir Alman U-botu onu gördü fakat hiçbir şey yapmadı. Brezilyalı balıkçılar tarafından kurtarıldı.